Yıl 2033. Moskova'nın soğuk, çorak ve ıssız toprakları artık büyük bir felaketin izlerini taşıyor. İnsanlar eski metro istasyonlarının derinliklerinde hayata tutunmaya çalışıyor. Ateşlerin başında ısınan bu insanlar çocuklarını koruyor, yaşlılarına bakıyor ve hayatta kalmak için bulabildikleri her şeyi takas ediyor. Silahlar, mühimmat ve en önemlisi yiyecek ve su. Ancak bu karanlık ve unutulmuş tüneller bile tam olarak güvenli değil. Mutasyona uğramış yaratıklar metro istasyonlarına sürekli saldırıyor. İstasyonlar birer birer düşerken aileler karanlık ve ürkütücü tünellerde güvenli bir sığınak arıyor. Her geçen gün daha fazla insan bu korkutucu yaratıkların pençesinde can veriyor. Ve bir de karaderililer var. Göz ucuyla gördüğünüzü sandığınız bu varlıklar tam onlara baktığınızda kayboluyor. İnsan benzeri bu yeni tür insanları deliliğin eşiğine getiriyor. Herkes bir gün bu yaratıklar tarafından kaçırılacağından korkuyor. Metro istasyonları şu an için güvenli sayılabilir ama bu güvenlik geçici. Spartan adı verilen özel askeri birlikler yiyecek, mühimmat ve diğer hayati kaynaklar için yüzeye çıkmak zorunda kalıyor. Aynı zamanda yüzeydeki yaratıkları temizlemeye çalışıyorlar. Özellikle de insanları avlayan korkutucu demonlar gibi. Peki Moskova nasıl bu hale geldi? Nasıl oldu da kalabalık bir metropol radyasyonla kaplı bu ölü şehre dönüştü? İnsanlar neden yerin altında yaşıyor? Ve bu korkutucu yaratıklar nereden çıktı? Selamlar. Bu videoda Metro evreninin arka plan hikayesini bilmeyenler veya hafızasını tazelemek isteyenler için ilk oyunun öncesinde neler yaşandığını şöyle bir özetledim. Metro evreninin hikayesini daha iyi anlayabilmek için öncelikle oyunların öncesinde neler yaşandığına gelin birlikte göz atalım. 2013 yılı. Dünya genelinde politik gerginlikler zirvede. Soğuk Savaş bitmiş olsa da Rusya ve Batı arasındaki gerilim hala sürüyor. Bu son savaş gezegenin ve insanlığın neredeyse sonunu getiriyor. Ne yazık ki bu felaketin nasıl başladığı veya ilk saldırıyı kimin gerçekleştirdiği net olarak bilinmiyor. Ancak bazı belgeler Orta Doğu'da bir nükleer çatışma yaşandığını gösteriyor. İran, Irak, Lübnan veya İsrail bu çatışmanın tarafları olabilir ama kesin bir bilgi yok. Bu çatışmanın ardından dünya süper güçleri devreye giriyor. NATO yani ABD, İngiltere, Fransa ve Polonya gibi ülkeler Lübnan veya İsrail'in yanında saf tutuyor. Bağımsız devletler topluluğuysa Rusya, Belarus ve Kazakistan gibi ülkelerle İran veya Irak'ın yanında yer alıyor.
Temmuz 2013'ün başlarında dünya felakete doğru hızla sürükleniyor. Nükleer silaha sahip ülkeler füzelerini hazırlıyor. 6 Temmuz 2013'te yaklaşık 20 bin nükleer savaş başlığı ateşleniyor. İlk füzenin düğmesine kim bastı bilinmez ama sonuç aynı. Dünya tarihte ikinci kez nükleer yıkıma sahne oluyor. Bu yıkım Hiroşima ve Nagasaki'den tam 10.000 kat daha büyük bir felaket. Moskova'da bir adam radyodan gelen sinyalle yaklaşan felaketi öğrenir. Panik içinde koşarak herkesi uyarır. Sokaklarda bir adam dünyanın sonunun geldiğini haykırır. Anneler çocuklarını kucaklayarak koşuşturur. Binlerce insan şehri terk etmek için arabalarına biner. O sırada NATO'nun füzeleri Rus hava sahasına girer. Kaos başlar. Kadınlar çocuklarını korumaya çalışır. Askerler korku dolu gözlerle etrafa bakar. Herkes kendi canını kurtarmaya çalışır. Rus hükümeti misilleme yaparak füzelerini fırlatır. Ama bu felaketi durduramaz. İnsanlar metro istasyonlarına akın eder. İstasyonlar bu tür felaketler için sığınak olarak hazırlanmıştır ama kapasite sınırlıdır. Kapılar kapanırken askerler kalabalığı kontrol etmek için havaya ateş açar. Bir anne son anda çocuğunu askerlere uzatır. Kapılar kapanır ve bombalar düşer. O an şehir ve dünya sessizliğe gömülür. 6 Temmuz 2013'te 140 milyon Rus vatandaşı hayatını kaybeder. Dünyanın geri kalanıyla iletişim kesilir. Metroya sığınan askerler hala NATO ile savaştıklarını düşünür. Dünya çapında kaç kişinin öldüğü bilinmiyor ama Artyom'un dediği gibi bir zamanlar 7 milyardık. Şimdi ise Rusya'da sadece 6-7 milyon insan hayatta kalabilmiştir. Bombalar sonrasında dünya zehirli bir toz bulutuyla kaplanır. Radyasyon her yere yayılır. Atmosfer yaşam için zehirli hale gelir. Hayatta kalanlar bile yüzeyde uzun süre kalamaz. Güneş ışığı tamamen engellenir. Dünya ilk nükleer kışını yaşar. Bitkiler ölür, yiyecek kaynakları yok olur. Moskova'da sadece 50 bin kişi metro istasyonlarına sığınabilir. Ama burada bile hayat kolay değildir. Işık yoktur, yiyecek yetişmez. Açlık ve hastalık yayılır. Yüzeydeki radyasyon hayvanları korkunç yaratıklara dönüştürür. Yarasa benzeri yaratıklar gökyüzünde süzülür, avlarını parçalar. Maymun benzeri yaratıklarsa binalarda gizlenir ve göz teması kuranları avlar. Ve yaratıklar yetmezmiş gibi karaderililer ortaya çıkar. İnsanlığın bir sonraki evrimsel adımı olan bu varlıklar barışçıl olsalar da insanlar tarafından tehdit olarak görülür. Peki gelecekte bir umut var mıdır?
Yıl 2033. İnsanlık hala metro tünellerinde hayatta kalmaya çalışıyor. Yiyecek az, su daha da az. Spartanlar yüzeye çıkarak hayatta kalma umudunu sürdürmeye çalışıyor. Ama yaratıklar metro istasyonlarına saldırıyor, yüzlerce insanı öldürüyor. Belki bir gün metro çocukları güneşi, dünyayı tekrar görebilir. Rusya'nın ya da dünyanın geri kalanındaki diğer insanlarla tanışabilirler. Belki başka köyler vardır ve belki de insanlığın bu yeni evrimleşmiş türüyle barış yapılabilir. Ancak ne yazık ki dışarıda kimse yoktur. Artık iletişim merkezleri yoktur. Rusya'da ya da dünyada nefes alınabilir bir hava yoktur ve dışarıda ölümden ve yıkımdan başka bir şey kalmamıştır. Ya da öyle olduğu düşünülmektedir. İşte bu Metro 2033'ün karanlık evreninin doğuş hikayesi. Bir sonraki videoda Metro 2033 oyununun hikayesini anlatacağım. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve daha fazla böyle içerikler görmek istiyorsanız videoya bir beğeni bırakıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.